Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün birlikte arkadaşlar Ben 10 haritasının birinci bölümünü çekmiştik. Bugün arkadaşlar ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümde bayağı ilerleme kat ettim diye düşünüyorum. Daha ne kadar bölüm sürer hiç bilmiyorum. Oyunun neresindeyim onu da bilmiyorum. Ortasında mıyım, hala başında mıyım hiç haberim yok. Çünkü arkadaşlar ben bu diğer videoda da söylemiştim. Bu video hakkında arkadaşlar herhangi bir araştırma, yani daha doğrusu bu mod hakkında herhangi bir araştırma veya işte video falan hiçbir şey izlemedim arkadaşlar. Bilmiyorum nereye kadar sürecek, nereye kadar gidecek, oyun ne zaman bitiyor. Şu an oyun büyük ihtimalle ben ortalarındayım çünkü bayağı bu uzaylıyı açmıştım. En son arkadaşlar böyle bölünebilen bu uzaylı açmıştım ve onu da araştırdım. Bölgeçmiş adı, ben bilmiyordum. Ve birçok kişi belki birinci bölümden yorumlara belki yazmıştır. Ben bunu birinci bölüm yayınlanmadan önce çektiğim için yorumları <laughs> göremiyorum haliyle. Neyse arkadaşlar, fazla boş yapmadan videoya geçelim. Şimdi gençler gördüğünüz gibi yine orada pusula da bana gösteriyor. İşte git diye. Ben aynı şekilde arkadaşlar o iki harfine doğru gideceğim. Tabii onun için bir şimşek hıza bir dönüşmem gerekiyor. Hala bak bazen bunu yanlış bir şekilde alıp bir şeyler yapabilirim. Bu boss'a bastığımız zaman arkadaşlar bizi biraz hızlandırıyor. Tabii belli bir süre sonra bu hız geri gidiyormuş. Şu an ne diyor? Buradan dön mü diyor? Buradan gideceğiz. Şuradan. Boss'a bir iki kere basıyorsunuz. Ondan sonra geri hızlanıyor ama ben suya düşmeseydim iyi olurdu. Suda iyice yavaşladık. Şimdi buradan şöyle yukarıya doğru çıkayım diyeceğim ama şunu kırmam gerekiyor. Kıramam da. Büyük ihtimalle yüzerek gitmem gerekiyor şu an. Yani en azından yukarıya çıkabilecek bir taş veya bir şey bulana kadar en azından şu an yüzmem gerekiyor. Şuradan çıkabilir miyim? Hadi be, çıkamadım. Ben cidden şimdi buradan nereden çıkacağım da bunların hepsi çok yüksek kayalar gibi duruyor. Haydi buraya düşmeseydik iyiydi var ya. Buradan biraz zor çıkarız gibi duruyor ama. Nasıl çıkarız ki buradan? Buraya düştük, bir şey var gibi de. Şimdi şuraya gelsem diyeceğim. Şuna zıplayamıyorum. Şu oralarda çıkabileceğim bir yer var mı diye bakıyorum. Yok gibi. Şurada ha merdiven varmış, dur lan. Korktum lan bir an. İnşallah bir daha düşmem. Hadi bakalım. Şimdi pusula ne gösteriyor? Hala bu tarafa doğru gitmem gerektiğini diyor bana. Ve bu tarafa doğru gidiyorum. Yine gidiyorum, gidiyorum. Şimdi şu hızlandırma şeyinden alayım. Köprünün buradan mı çıkacağız? Tamam. Köprüden çıktım yukarı doğru. Pusulaya bakayım, yine yanlış yere gitmeyelim. Şu an yine dik gitmemi söylüyor. Yukarı doğru arkadaşlar çıkıyorum. Bu arabalara binebilsek güzel olurdu ya. Bir de arabayla gitmek isterim aslında ama gidemiyoruz, olmuyor. Şimdi buradan aha yine o şey burada, Zeppelin gibi bir şey. Acaba yine oraya mı gideceğiz? Ya da bilmiyorum. Geri görev falan baştan diyeyim sanmadık değil mi lan biz? Buraya geldik yine ama. Bakayım pusula ne diyor? Pusula hala devam et diyor. Yeşil bir çember member bir şey gözükmüyor değil mi gençler? Ben göremedim. Ne oldu lan? Geri dön diyor şimdi de.
Ne oluyor lan? Böyle gitti. Gidiyorum. Tamam gitti. Gidiyorum. Hala gidiyorum. Şimdi şöyle gitmem gerektiğini söyledi. Böyle gidiyorum. Pusulan olması güzel çünkü oyun mod İngilizce, harita İngilizce olduğu için tabii birçok Türk arkadaşımız İngilizce bilmiyor. Bunlara ben de dahilim. Az buçuk olsa da tam olarak bir şey değil. Yani pusula olduğu zaman en azından yine pusulaya bakarak <laughs> yönümüzü bulup gidebiliyoruz. Aha, polis arabası falan var bak burada. Petrole gireyim de. Aa, orada Omni Token mi ne ondan var. Onu alayım. En azından biraz puanım olsun. Bak burada arkadaşlar şey ucuz ha. Benzin ve mazot. 2 lira falan diyor. Gelirseniz bakın burada. 2 lira 01, 2 lira 21 kuruş. 2 lira. Şu an nerede lan? Geri dön diyor bana. Şu an nereye doğru gidiyorum? Petrolün içinde bir şey mi var ki? Yok, burada da bir şey gözükmüyor. Arkasında falan bir şey mi var? Şu an ne diyor? Şöyle mi gitti diyor? Aynen böyle gitti diyor. Şu karşıdaki yere gideceğiz sanırım. Burada ne var bilmiyorum. Bu arada bu Reboot'un haritası olduğu için Reboot'taki uzaylıların ben bazılarını bilmiyorum. Çünkü izlemediğim için. Ha, dün işte o bölgeyi falan araştırdım, öğrendim ama başka öyle uzaylı var mı bilmiyorum. Su kampçısı falan var, onu biliyorum. Yani su tankı mı, su kampçısı mı öyle bir şey geçiyor. Yani o klasikte de vardı zaten. Yani en azından Ultimate Alien'da falan vardı hatırlıyorum yani. Klasikte olmasa da. Nereye gidiyoruz lan? Bizi böyle bir yere götürüyor ama tarlanın içine falan koydum gidiyorum ya. Geri falan dön demiyor değil mi diyecektim. Geri dön diyor. Şöyle git diyor. Bu ne lan? Bizi nereye götürüyor bu cidden ya? Lan dalga geçme lan. Buradan yukarı çıkmam gerekiyor. Burada ne var? Sanki Doktor Animo buradaymış gibi hissettim. Bu ne, bu kim lan? Doktor Animo değil mi bu? Evet. Doktor Animo ile de karşılaştık. Tennyson falan filan bir şeyler diyor. Doktor Animo ile konuşuyoruz. Tabi orada Volkan yazıyor da siz ona çok aldanmayın. Ben ten olarak okuyun siz, tamam mı? Şimdi Omni Token 96 diyor lan. Ben bir sürü oradan saat şeyi aldım simgesi. Hala 96 yazıyor orada. Bayağı bir konuşacağız şimdi orada. Bunları atlattırmıyor. Keşke atlatma şansımız olsa, atlama şansımız güzel olur. Burada da kendimi göremiyorum. Bakın birçok kez F5'e basıyorum ama olmuyor. Şu anda DNA, aha bir tane bunun elinde DNA var. Şimdi ben bunun ağzına tüküreceğim. O DNA'yı onun elinden alacağım. Hadi hey may diyor. Tamam kardeş geç. Oyun bitti, oyun bitti, bir şeyler konuştular. Şimdi buradan insana geri dönüşmem gerekiyor ki şu an yürüyemiyorum tabii haliyle. Bunu yere de koyamıyorum. Çünkü konuşmasının bitmesi gerekiyor. Bizi buraya kilitledi. Sadece çok az bir şey böyle hareket edebiliyoruz. Zaten bir önceki bölümden bunları biliyorsunuzdur. Hadi hadi. Ha, çıktım şu an. Tamam. Şu an buraya koydum. 4 kol. Red'e dönüşeyim ya. Red güzeldir. Gel lan buraya. Doktor Anima. Bir şey söyleyeyim. Ben oyunu bug'a mı soktum? Sanki ha.
Pusula gelmiyor. Bunu dövemiyorum. Bana saldırmıyor. Üstte de can barı gelmez. Hareket edince oyun bug'a mı girdi lan harita? Orada bir omni token var. Onu da alayım da ondan sonra geleyim bir deneyeceğim bir daha. Acaba bug'a mı soktuk? Başka bir şey mi var? Bunu aldığım zaman artması gerekiyor. Değil mi? 95 oldu lan. Zaten 90 o civarlarda bir şeydi. Bir şey söyleyeyim mi? Oyun bug'a girdi ha. Öyle gibi duruyor. Şu an ne yapacağım ben burada? Pusula da gelmedi. Hı? Ne yapacağız? Aa, burada bir omni token daha var. Ama şurayı falan kırmam mı gerekiyor? Yo. Normalde benim buna burada saldırabilmem gerekiyor ama büyük ihtimal haritayı şu an bug'a soktum. Nasıl geri çıkartacağım onu da bilmiyorum. Oyundan bir gelip çıksam düzelir mi diyeceğim. Bilmiyorum. Bir deneyim ben. İçimden bir ses düzelmeyecek diyor ama bekliyorum. Şu an bayağı girdim gibi ve Minecraft orijinal cartut bir şey yazdı ve gerek. Şu an Doktor Hanım'ın burada yok. Kaybolmuş. Sula falan da gelmedi. Buradaydı değil mi o Doktor Hanım? Burada şuradaydı. Ama şu an Sula falan gelmedi. İyice mi? Yok lan burada. Ha, duruyor hala. Ama dediğim gibi savaşamıyoruz. Öyle gibi duruyor. Bir şey yapamıyorum lan. Vuramıyorum ben bunu, olmuyor. Ne yaparsam yapayım olmuyor. Nasıl yapacağız buradan? Nasıl kurtulacağız bundan? Vuruyor mu? İşlemiyor da. Keşke işlese. Yerden kaya alayım atayım. Attım. İşlemiyor. Nasıl yapacağız bunu? Uzaylı değiştirsem diyeceğim. Bir değişiklik olacağını sanmıyorum ama yine bir deneyelim. Hah, tamam, konuşma geldi. Ha, bu uzaylıya mı dönüşmem gerekiyormuş? Bundan mı alacağım lan? Bunlarla ben nasıl döveyim onu bunları ya? Bana şöyle güçlü bir şey olması lazım. Ama Doktor Animo'nun cam barı hala yukarıda görükmüyor. Saldırabiliyor muyum? Saldıramıyorum. Hala konuşuyorlar. Kendimi bölmem gerekiyor. Yo. Bana ha buraya git diyor. Bunu mu kurtaracağız? Ne diyor? Ha, şunu. Tamam, aldım bunu. Tamam da bunu nasıl açacağım arkadaş ben? İyi hoş da. Tamam, bunu aldım. Basıyorum ama bir şey olmadı. Acaba başka bir yerden mi olacak? Yo. Buradan da ya başka nasıl çıkaracağım ki onu? Şunun üstüne falan mı basmam gerekiyor? Yo. Nasıl olacak lan cidden bunu buradan nasıl çıkaracağız? Ha, çıkmıyor bu arkadaş. Lan nasıl çıkaracağız bunu buradan? Ha? Çıkmıyor adam.
Allah Allah, nasıl olacak ki bu? Tamam, buna dönüştüm ama şu an bir şey yapamıyorum ki ben buna. Hiçbir şey olmuyor dayı. Bunlara basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Buna basıyorum. Buna basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Ha, açtım lan sonunda. Bayağı uğraştı ama açtı. Sanırım. Ne oldu lan? Yine mutant bir şeyler geldi. Kim vuruyor lan bana? Şunların bir daha bir aha, bu dev olmuş biraz da. Bu ne lan? Büyük fil geldi. Gel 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 gel. Gel seni de öldüreceğim. Gel gel bakayım dayı. Gel gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Bunun hangisi güçlü vuruyor veya hangisi ne gücümüz onu da bilmiyorum. Bölünerek bir şeyler yapıyor ama. Evet, şu an ne oldu? Yine konuşuyoruz. Doktor Octopus mu? Doktor Animo'yla. Ne oldu lan? Bir şey geldi. Şu an bu tarafa doğru git diyor. Ya bunlar şöyle nasıl çıkartmıştım ben? Şöyle bayağı bir şunlara basmıştım. Ondan sonra çıkartmıştım ama. Bir daha bir deneyim. Hadi. Daha nasıl çıkarttım lan ben orada bunu? Bayağı uğraştım. Bayağı bir gezindim ama. Şu an çıkartamıyorum. Ha, ne oldu lan? Yine açtık. O açtı ha, bu açtı yalnız. Ne oldu lan? Yine oğlum bunlar gelip gelip duruyor ya. Yine bu gergedandan gelmiş, büyük gergedandan. Bundan mı uğraşacağım ben ya? Ver uzaylımı gideyim işte ya. Kendisine de vuramıyorum. Kendisine vurup canını götürsem tamam diyeceğim de olmuyor. İşte bunlarla savaşıyoruz. Tamam hadi ver kardeş artık, yeter bu kadar ya. Kızdırmayın lan adamı. Kızdırmayın lan küçük enişteyi. Ne diyor şu an? Şimdi neyi kurtaracağız ya? Şimdi onu mu kurtaracağız? Tamam dayı oğlu, bunu da kurtarıyorum. Sanırım kendimi klonlamam mı gerekiyor? Öyle bir şey mi var? Kendimi... Ha, açıldı lan. Tamam. Şu an burayı da açtım. Geri Doktor Animo'nun yanına gitmem mi gerekiyor? Evet. Tennyson, Menison bir şeyler konuşuyorlar. Doktor Animo'nun yanına geldim. Evet. Şu an Doktor Animo'nun kendisine vurabiliyorum. Kendimi de klonlamak istiyorum ama hop. Yalnız bayağı sert duruyor ha, biliyor musunuz? Şuna baksana canıma. Ben buna hiçbir şey yapamıyorum bile lan. Haydi canıma bak, canıma canıma. Kaç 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 kaç. Peşimden geliyor mu? Gelmiyor değil mi? Haydi. Lan. Bunu nasıl yapacağız? Geri insana dönüştüm. Burada durdum muydu gelmiyor. Dört kol iyidir ya, dört kol. Canım benim, canım dört kolum. Ağzına tükürdüm seni. Ha, buradan gelemiyor. Tamam tamam tamam. Buradan vurabilirim. Ne oldu lan? Dur. Hop. Şu kayayı da fırlatayım hatta.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel. Heh. Bu sefer kaçmayacağım. Üstüne yürüyeceğim. Ama canım çok az kaldı. Evet. Bir kalbim var ve öldürdüm ben Doktor Emo. Evet şimdi nereye gidiyorum? DNA'yı almaya gidiyorum. Hangi uzaylı gelecek? Ya Allah bismillah. Bu ne? Max ne la? Max ne oğlum? Max laboratuvar falan diyor. Şimdi bana yeni uzaylı gelmedi mi? Max ne la? Ha şey Cannonbolt gelmiş. Cannonbolt. Top nasıl olacağım? Şunda mı? Evet şu an top oldum. Bu şekilde kalabiliyoruz mu? Hızlı gibi sanki ha. Şu slim mlim bir şeyler yazmışlar buna. Bu ne? Zıplama falan filan. Şimdi neyse. Bana bu tarafa doğru git diyor. Çöle doğru. Çöle doğru gidiyorum arkadaşlar. Ve akşam oluyor sanırım. Aa Kevin var burada. Kevin. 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 Merhaba dayıoğlu. You hit hat mat mat cat tanındır. Bunda da bir tane DNA varmış. Bundan da almamız lazım. Bunun da ağzını burnunu kırıp DNA'mızı almamız gerekiyor. Şimdi bunu da döveceğiz. Bu deli bu oyun ne zaman bitiyor ben onu da bilmiyorum. Bayağı yine bir konuşuyorlar. Ben burayı sardırayım. Hah geldi geldi. Ama bu elmas kafaya falan dönüşüyor. Adil değil ya bu. Dur dur. Ay bu şey çok saçma. Mesela saate oraya niye kontrol yeri oraya gidiyor ki? Niye benim ekranıma gelmiyor? Ben illa yani dönüşmek için uzak yere gidip orada mı dönüşüp geleceğim? Cannonbolt'ta dönüşeceğim. Gel buraya. Evet. Gel lan buraya. Bunlar ben sanki hiç vuramıyorum gibi geldi ama bilmiyorum yine de. Şu an ne oldu lan? Transformation maşalan falan bir şeyleri yazdı orada ama oğlum yok la bunlar ben bu pek vuramıyor yalnız ha. Ama yeni uzaylı olduğu için şey yapacağım ama canım gitti. Canım çok pis gitti. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Geliyor mu lan? Gelme gelme. Canım bayağı gitti yalnız ha. İyi yine çok uzaktayken gelmiyorlar. Buradan yine 4 kola dönüşelim ama bunu yeri niye koyamadım diyecektim. 4 kola aldım. 4 kola dönüştüm gençler. En azından uzaktan vurma şansım var 4 koldayken. Kaya fırlattım. Haydi oğlum bu şey çok güçlü lan. Şimdi elmas kafayı mı alacağım ben? Büyük ihtimal öyledir diye düşünüyorum. Evet öldürdüm. Bu da gitti. Şimdi sırada elmas kafanın DNA'sını almak var. Yine gülüyor bu la. Yine bu konuşmaya başladılar ama. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. DNA'mız hazır. Şuraya bastım ve insana zor geldi la. Neyse teşekkürler dayıoğlu. Şimdi arkadaşlar yeni bir görev geldi mi bilmiyorum ama bu insana zoru bir deneyeceğim. Akşam oluyor hadi lan. Hava karar karar karacaksa. Şu an kaç tane uzaylı kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane uzaylı. Kaç tane uzaylı var lan burada? 7 tane uzaylı var daha. İnsan zoru falan klasik seride yoktu lan. Ne alaka insan zor? Red de yoktu gerçi ama.
Şu an bize yeni yeri gösterdi. Bu yavaş mı gidiyor sanki biraz? Yok, normalmiş. Buradan şimşek hıza dönüşüm. Zaten saatimizin bir süresi falan yok. Biraz hızlı gideriz hiç olmazsa. Buradan gidiyorum. Yeni evler falan var burada gördüğünüz gibi. Şu an nereye gidiyoruz onu da bilmiyorum ama şöyle buraya o işaretini takip ederek gidiyorum arkadaşlar. Video ne kadar uzun olur bilmiyorum. Diğer video 30 dakika falandı. Yarım saat. Bunu çok uzatmamayı düşünüyorum ama şu an kaçıncı dakikadayız onu da bilmiyorum. Şu an 15 dakika olmuş, yani yarım saatin yarısı <laughs> diye düşünebilirsiniz. Çeyrek saat olmuş. Şu an yukarı doğru çıkıyorum. Hemen çıkıyorum, çıkıyorum, çıktım, çıktım, çıktım. Çok uzun ya. Ha, burada Omni Token var. Buralarda bir yerlerde bir kötü daha vardır diye düşünüyorum. Ama nerede? Yine direkt gitmemizi istiyor. Direkt bir şekilde gidiyorum. Koş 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 koş. Koş koş. Hopla zıpla. Şu an nereye gitmemi istiyor? Yine direkt gitmemi istiyor. Direkt bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Buradan çıkamadım tabi. O kadar uğraştım, zıpladım. <laughs> Ama çıkamadım. Şimdi buraya geldim. Şu an ne diyor? Yine direkt git diyor. Ya mesafeler çok uzun ya. Kısa olsa. Aha. Kara şey otobüs devrilmiş. Oradan kişileri kurtaracağız diye düşünüyorum. En azından öyle olması gerekiyor değil mi? Burada şeyle karşılaşacağız şimdi. Benim sevgilisi Kay mı vardı ya onunla. Bak. Klasikte böyle bir şey vardı çünkü. Şimdi Omni Token niye 96 kalmış lan? Ben bir şey yapmadım ki. Bu hala yukarı mı çıktı diyor. Aynen yukarı çıktı diyor. Benim onu almam gerekiyor dayı oğlum. Hop. Zıplayamadım oraya. Neyse boşver, ben geri yolumu takip edeyim. Şuradan gidiyorum. Yukarıya çık diyorsun da yukarıya nasıl çıkayım onu ben? Manyak mısınız ya? Uç. Ver o zaman pul kanatı. Çıkayım. Uçabilen bir şey veya gölge hayaleti olabilir. Aa, onlar yoktu sanırım. Gölge hayalet yok da pul kanatı bilmiyorum ya. Reboot'ta yoktu gölge hayalet. Şu an yukarı doğru çıktım ama nasıl git diyor? Şöyle git diyor. Böyle doğru gidiyorum. Bu tarafa doğru. Şuraya mı gideceğiz lan? Bura ne? Yo, şöyle git diyor. Şu an bu tarafa doğru gidiyorum. Lan dünyanın sonuna geldim, hala aşağı in diyor. Allah Allah. Hala git diyor yola, dünyanın sonuna geldik. Bu ne? Krom taş. Parlak taşın şeyi işte. Taşlar onlar. Ama burada parlak taş yok diye biliyorum. Bura ne la bunlar? Nereye getirdin oğlum beni pusula? Biz nereye geldik ya? Yine kimle karşılaşacağız? Yine kimden kavga edeceğiz ya? Bir insan günde 10 kişiyle kavga eder mi ya? Şu an akşam da olmadı ha. Kararacak gibi hava ama kararmıyor. Kararası yok. Ne lan, geri aşağı in diyor bu. Beni nereye götürüyorsun dayı sen? Şu tarafa doğru gitmemi istiyor. Ben sanki var ya yanlış bir yere mi geldim? Bir şey mi uyuyor şimdi oraya gitti. Ne diyorsun lan? Ne dediğin belli değil ki. Bir oraya git diyor, bir buraya git diyor. Aşağı in diyor lan. Aşağı nasıl ineceğim lan? Şuraya mı? Yok.
Allah belanı versin, nasıl bir pusulaymışsın. Nereye getirdin belli değil beni. Ah, mağarayı buldum. Aha buldum burada. Bu kim lan? Hex mi? Eko Eko diyor lan. Eko Eko ne alaka lan? Neyse ben buraları atlayayım mı? Bayağı uzun bir vakit oldu ve bunlar hala konuşuyor. Ne konuşuyorlar bilmiyorum. Dark, Dark Mark bir şeyler yazıyor yukarıda. Sanırım bitti. Ve bitti gibi şu an konuşmuyorlar. Ne lan, hala bitmedi. Steve kim oğlum ya? 3 kişi mi var burada? Hex diyor. Moro, Lapis, Albedo. Şimdi Albedo gelecek. No, no. Blok blok yazıyor mesela yukarıda. Hadi lan. Evet, uzun bir sürenin ardından bitti ve Hex kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. Şimdi buradan omni tokenler falan var. Şurada onları yine alayım ben. Para lazım oluyor çünkü. Buradan çıkamadım. Şuradan çıkabilir miyim? Buradan ben nasıl çıkayım oğlum ya? Niye bu kadar yükseğe koydunuz bunu? Neyse ben şimdi aşağı doğru gidiyorum ama şu lavlara girmemem gerekiyor. Demek ki bu taşlar hexinmiş. Ben parlak taş sanmıştım. Bir üzüntü geldi. Buradan dur lan. Nasıl geçeceğiz la buradan? Geçecek yer koymamışlar. Aha bu ne? Yıldırım gülleye dönüş diyor ve orayı kır geç diyor bana. Şimdi yıldırım gülleye dönüştüm. Tamam. Yıldırım gülleye dönüştüm. Hangisini kullan diyor. Bunu mu? Ah kırdım. Yok kıramadım. Hop. Hop. Olmuyor dayı, bu kırılmıyor. Top mu olmam gerekiyor acaba? Tamam. Şu an yuvarlak oldum. Şuraya şöyle basıyorum. Kırdım, evet. Demek ki top olmamız <laughs> gerekiyormuş. Neyse. Bu kim lan? Ha, Hex'in golemleri. Gel buraya gel. Aşkım benim gel. <laughs> Niye öyle dedim lan ben? Neyse bunları bir öldüreyim ben. Şimdi öldü lan bunlar hemen. Bu tarafa doğru gitmem gerekiyor sanırım. Ve tünelin ucu bambaşka bir yere çıkıyor gençler. Topu oldum, tekrardan kırmaya çalışıyorum ve kırdım. Şu an nereye gidiyoruz? Aa, orada bir tane daha var kırılacak yer. Orayı da kırmam gerekiyor ve burayı da kırdım. Bu arada ekrana basılı tutmanız gerekiyor bilgisayarda falan oynayanlar varsa. Dediğim gibi bu bir önceki videoda demiştim zaten harita paralı diye. Bilginiz olsun yani. Evet evet evet. Hop hop hop. Gel buraya canım benim gel. Bunları da öldürdüm. Şimdi yukarı doğru çıkmam gerekiyor ve yine top olmam istiyor benden. Ne la, ben ikide bir burada bunları kırmak zorunda mıyım ya? Hazır bunları açın ya, ne gerek var burada adamı <laughs> uğraştırıyorsunuz. Neyse burayı da kırdım ve evet, şunları falan da şey yapayım.
Gel buraya canım benim. Gel. Öldürdüm bunu. Şimdi sıra sende. Dayıoğlu gel bakayım buraya. Öldür. Öl. Öl lan yeter bu kadar, evet. Bunu da öldürdüm ve yine buradan şurayı kırmam gerekiyor ve kırdım. Evet. Kıramadım lan. Hop. Biraz uzun süre basılı tutmanız gerekiyor yoksa kırılmıyor. Yani bilginiz olsun. Evet yine buraya geldim ve Hex'in golemleri tekrardan karşıma çıktı. Köpek diyeceğim ama bunlar değil. Şimdi bunları öldürmem gerekiyor ama öldüremedim. Öl öl öl. Evet bunu da öldürdüm. Nereden gideyim? Şuradan mı? Şuradan değil mi? Orası çıkmaz bir yola çıkıyor gibi. Ama canım götürüyorlar yalnız. Bayağı gitmiş. Ha onu token buldum. Şunu almam gerekiyor. O niye 96 iken 94'e düşmüş lan birdenbire? Acaba saati kullandıkça düşüyor mu? Öyle bir şey mi var? Bilmiyorum çünkü denemedim hiç. Büyük ihtimal öyledir. Yani saati kullanımımıza bağlı. Neyse ben buradan yukarı doğru çıkıyorum. Merdivenlerden. Umarım Hex hemen karşıma çıkar da öldürüp videoyu <laughs> orada sonlandırırım. Şu an neredeyim lan ben? Dur lan aşağı düşmüyorum. Haydi düştük. Abi orada biraz ben atladım gibi oldu. Buradan yukarı doğru çıkıyorum. Şu an nereye geldik biz, ben onu da bilmiyorum ki. Buran nere mesela? Hex nerede? Veya onun adamları nerede? Nereden öldüreceğiz? Bu zıplamaya mı yarıyor? Hayır. Sadece slime var altında. Dur lan aşağı düşmeyelim. Tamam da ben buraya geri geldim. Sanki başladığım yere. Evet başladığım yere geri geldim. Ne oluyor la? Daha ben ne güzel işte karşıya geçtim. Haydi şimdi o gittiğim yolu bir daha mı gideceğim ben? Ne dedin la? Böyle kolay bir kestirme bir yol yok mu ya? Yapsaydınız olmaz mıydı? Top olduğumuz zaman daha mı hızlı gidiyoruz? Değil mi? Biraz da sanki. Neyse buradan gidiyorum. Yine şuradan geçtim. Bu arada az önce bak yine konuşmalar başladı. Hex falan konuşuyor diyecektim. Konuşmalar başladı şu an. Nerede konuşuyorlar? Şuraya gelince bir konuşma geliyor ama geri kalandan haberim yok. Buralar falan çıkmam gerekiyor mu? Yok. Buradan gitmem gerekiyor sanırım değil mi? Yine buraya kadar gelmiştik. Buradan sonrasında kaybolmuştum ben. Yine buraya geldim. Buradan devam ediyorum. Yine şuradan çıktım. Bu ne? Bunları almam mı? Ha Hex buradaymış oğlum. Ama yaklaşamıyorum Hex. Sanırım şunları kırmam mı gerekiyor? Yo. Bunlar ne? Ne yapacağız şimdi? Şuna dönüşüp acaba öyle mi kırmam gerekiyor? Evet, kırmam gerekiyormuş. Doğru düşünmüşüm. Ama süresini beklemem gerekiyor ve doldu. Bunu da kırdım. Aa bu patlamamış o zaman. O patladı çünkü.
Yo. Patladı mı patlamadım şimdi. Ne oldu anlamadım ya. Neyse şunu da patlatayım. Bunu da patlattım. Şunu da patlatmam gerekiyor sanırım. 4, 3, 2, 1 sayıyor ve doldu gücüm. Bunu da patlattım. Başka var mı? Yok şu an sanırım şu an yok. Hepsini patlattık. Sıra Hex'te. Hex'ini patlatmamız gerekiyor. Cannonball Hex diyorlar. Ne oldu şimdi? Direkt öldürdük mü biz bunu? Bayıldı mı yoksa? Ne oluyor dayı? Aa, hemen öldürdü bizi, uğraştırmadı. İyi tamam. Şimdi insana dönüştüm ve yeni DNA'mızı aldım. Ne diyor? Start tok tok mu yazıyor? Öyle bir şeyler yazıyor. Neymiş o gelen? Bu ne la? Bu ne? Böyle bir uzaylı mı var? Bu ne lan? Cidden bu ne işe yarıyor? Bilenler yoruma yazsın. Bu ne lan? Kalkan malkan yapıyor etrafta. Aa, ama kalkanı güzelmiş ha. Neyse gençler, video burada bitti. Burada ne olmuş lan benim? Şimdi geri getireyim dedim. Burada görüküyor ve adım Steve görüküyor. Yani Microsoft hesabım bağlı değil gibi. Niye olduğunu bilmiyorum. Neyse. Gençler video burada sona erdi. Yukarı çıkmam <laughs> geri istiyor. Diğer bölümde yukarı çıkıp kimle karşılaşacağız bilmiyorum ama Hex şu an yerde yatıyor. Siz de yerde yatmak istiyorsanız abone olun. Görüşürüz.